Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen, bugün sizlerle Inter ve Paris Saint Germain finalini çekeceğim. Aylardır video atamıyorum, özür dilerim. Hadi daha çok fazla uzatmadan maça geçelim. Giuseppe Meazza'dan herkese merhabalar sayın dinleyiciler. Ben Muhammed Eymen Kurtoğlu, bugün size maçta anlatımda yardımcı olacak. Artık Şampiyonlar Ligi finali, Devler Ligi finali, ilk düdük çaldı, maç başlıyor. Şimdi Bisek, Di Marco, Di Marco ara pasını gönderdi. Zavci ki Hakim araya girdi, taç Inter'in. Aslani, Korea, Hakan, Hakan Çalhanoğlu, oradan Daniman, şimdi Aslani, oradan yeniden Hakan, şimdi Taremi, şut, Donnarumma, Donnarumma çıkarıyor. Şimdi Fabian Ruiz, Vitinha, oradan Barcola, Bisek araya girdi, oradan Correa, şimdi Vitinha, Fabian Ruiz, şimdi Osman Dembele, Dembele verdi pasını Mendes, Nuno Mendes gidiyor, çalımını da attı, Fabian Ruiz'e pas, Hakan araya giriyor. Şimdi offside'a takılıyor Inter, dakika on yedi. Hakan'ın pası işte burada offside'a takılıyor Inter. Şimdi offside vuruşunu kullanacak Paris Saint Germain. Marchand, Vitinha, Neves, Dembele, Dembele vurulmuş gibi yaptı. Pasını gönderdi Neves'e. Neves gol! Neves ve gol! Paris Saint Germain finalde bir sıfır öne geçiyor. Joao Neves. Inter sıfır, Paris Saint Germain bir.
Minutes is
Donnarumma işte böyle kutluyor takımı.
João Neves.
İşte Osman Dembele vurulmuş gibi yaptı. Harika pas ve çok iyi bir vuruş. Gerçekten çok iyi bir vuruş. Paris Saint-Germain bir sıfır öne geçiyor Inter karşısında. Taremi, Aslani, Taremi, Zalewski. Oradan Di Marco, Di Marco olmadı. Şimdi Çiviçer Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Kvaratskhelia ortaya gönderdi Sommer. Şimdi Fabian Ruiz, Fabian Ruiz, Paris Saint-Germain yine atakta, son anda çizgide müdahale Hakan'dan. Osman Dembele dışarıda, aman Allah'ım. O nasıl pozisyon? Inter topu topta tutuyor, çizgide tutuyor. Zalewski harika pas Di Marco'ya. Inter golü arıyor. Şimdi vuramadı Inter. Barcola, Fabian Ruiz yeniden atakta Paris Saint-Germain. Barcola, Barcola gidiyor. Çekti Barcola. Barcola savunmaya geçemiyor dışarıya. Sommer hemen oynadı. Tremi, Vitinha, oradan Barcola, Bişek, oradan Corella, şimdi Taremi'ye pas, Taremi gole gidiyor, vuruş, Donnarumma, İnanılmaz, İnanılmaz kurtarış. Inter gole çok yaklaştı. Şimdi Di Marco açtı ortayı. Gariman olmadı, olmadı. Taca çıktı top, taç Inter'in. İnanılmaz bir pozisyon, inanılmaz bir maç. Hakan taç atışını kullandı. Bisek. Oradan Daniman Mendes yeniden taç Inter'in. Şimdi çok büyük hata taçta. Fabian Ruiz. Oradan Osman Dembele. Osman Dembele. Neves. Neves çalımını attı. Şimdi Fabian Ruiz. Vitinha öne kapandı. Hakimi. Hakimi pasını verdi Fabian Ruiz'e. Harika pas. Son anda Inter savunma saraya giriyor. Şimdi Paco yeniden Paris Saint-Germain'de top. Şimdi Nuno Mendes. Oradan Hakimi verdi. Şimdi Paco. Osman Dembele. Wirtz. Wirtz vuramadı. Kafayı indirdi Inter'li oyuncular.
One minute added time.
Bir uzatma işaret edildi. Inter onu değerlendirebilecek mi? Di Marco. Şimdi vuruş dışarıya. İlk yarı bitiyor. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı. Keyifli seriler yeniden.
Şimdi Barcola. Barcola gidiyor. Barcola. Barcola gidiyor. Barcola ortaya açtı. Dışarıya az farkla. Kvaratskhelia. Taremi, Neves. Yeniden atakta Paris Saint-Germain. Şimdi Fişek penaltı. Penaltıyı gösteriyor hakem. Penaltıyı gösterdi. İtiraz ediyor Inter'li oyuncular. Ben bir şey yapmadım diyor Bişek. İşte bu pozisyon penaltı. Penaltı verildi. Ben Bişek top ben topa müdahale ettim diyor. Kvaratskhelia ve Sommer. Kvaratskhelia, Sommer. Sommer çıkartıyor. Sommer çıkarıyor, ikinci gole izin vermiyor Inter'li oyuncular. Ya Neves, Osman Dembele, Fabian Ruiz, Sommer, Ömer. İnanılmaz kurtarış. Üst, bir penaltı üstüne de karşı karşıya pozisyon. Şimdi Di Marco oradan Asllani'yi gördü. Asllani Inter atağa çıkıyor. Şimdi Pacho'da kaldı top. Paris Saint-Germain'de oyuncularda şu an top. Şimdi Vita. Mantkos. Şimdi Di Marco indiremedi. Hakimi aldı. Paris atakta. Şimdi Şimdi Di Marco.
Attendance for this match was eighty thousand nine hundred fifty-three.
Ve oyuncu değişiklikleri. Ve Inter Inter oyuncu değişiklikleri yapıyor sayın seyirciler.
Substitution for Inter, ninety-nine, Mehdi Taremi. Coming on the field is number ten, Lautaro Martinez.
Maini çıktı, yerine Lautaro Martinez geliyor. Kaptan geliyor, Inter'in kaptanı. Hakimi taç atışını kullanacak. Kvaratskhelia. Augusto. Parisliler yeniden taç atışı kullanıyor. Şimdi Hakimi içeriye baktı ama çok geç kaldı. Şimdi Lautaro Martinez'i gördü. Donnarumma uzun oynadı. Şimdi Zalewski. Paçko indirdi. Di Marco. Şimdi hala Paris Saint-Germain bir sıfır önde. Şimdi Vici. Lautaro Martinez pasını verdi. Şut! Donnarumma gol!
Lautaro Martinez! Donnarumma'yı bu sefer geçiyorlar. Donnarumma'yı bu sefer alt etti Inter.
After seventy-three minutes, number ten, Martinez.
Duvarı kırdılar, kırdılar. Güçlü de güçle değil, ruhla oluyor bu iş. Güçle değil, bu yürekle oluyor bu iş. İşte burada Gaçko vuramadı, vurdu da kaleci kurtardı. Devamında Lautaro Martinez. Düzeltti, vurdu Lautaro Martinez.
Substitution.
Skor finalde bir bir oluyor. Fabian Ruiz. Lautaro Martinez Paris'ten faul bekledi. Şimdi Correa, Ruiz, Hakan, Dariman, Lautaro Martinez'i gördü, olmadı. Paçko, Vitinha, Nuno Mendes'i gördü. Paris atakta ikinci gol mü geliyor? Şimdi gol! Osman Dembele! Finalde Paris Saint-Germain iki bir öne geçiyor. Peş peşe goller.
The goal
Peş peşe goller finalde. Bu nasıl final?
after seventy-nine minutes is
Bu nasıl final? İşte gol tekrarı. Nuno Mendes oradan işte Osman Dembele.
substitution in progress.
Paris Saint-Germain'ler coşuyor. Hakan uzun oynadı. Martinez. Lautaro Martinez pasını veremedi. Yeniden Paris'e top. Neves. Neves. Şimdi Osman Dembele. Osman Dembele dışarı asfaltta. Osman Dembele asfaltta dışarıya çıkıyor.
Substitutions taking place.
Şimdi Paris Saint-Germain yeniden oyuncu değişiklikleri yapıyor. Dakika seksen üç. Bakalım Inter penaltıları taşıyabilecek mi top şeyi? Maçı, finali. Bakalım neler olacak. Çok garip bir maç. Belki de Inter son dakikada atabilir. Son bir sürpriz olacak mı? Dakika seksen yedi. Inter bir, Paris Saint-Germain iki. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Şimdi Aslani. Lautaro Martinez. Akıllıca oynadı ama Paris Saint-Germain. Şimdi atak çekiyor Inter.
There will be five time.
beş uzatma işaret edildi. Şimdi pas, vuruş olmadı. Yeniden vuruş olmadı. Paco.
İnanılmaz! İnanılmaz! Yeniden Inter'de top. Lautaro Martinez ve taca çıkıyor top. Son atak. Son saniyeler. Kupa Paris'e geliyor şu an. Kupa Paris'e gidiyor şu an. Şimdi Asllani, Asllani Dariman ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Maç Paris Saint-Germain kupayı kazanıyor. Inter bir, Paris Saint-Germain iki. Ben Muhammet Eymen Kurtoğlu. Bu maçta size anlatmada yardımcı oldum.
Hello, attendees. This is a announcement.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.
With the father of a boy in a yellow t-shirt kind.